Merhaba sevgili öğrenciler, ben Gözde Öğretmen. Bugün sizlerle eş anlamlı kelimeler konusunu işleyeceğiz. Eş anlamlı kelimeler ne demek? Yazılışları ve okunuşları farklı, anlamları aynı olan kelimelere eş anlamlı kelimeler denir. Şimdi konuyla ilgili örnekleri beraber inceleyelim. Eş anlamlı kelimeler, diğer bir adıyla anlamdaş kelimeler. Sevgili çocuklar, dilimizde bazı kavram ve varlıkları anlatan birden fazla kelime vardır. Bu kelimelerin yazılışları ve okunuşları farklı olsa da aynı anlama gelirler. Karşımızdaki nesnenin adını kullanırken hem ev hem de konut kelimelerini kullanabiliriz. Ev ve konut kelimelerini incelediğimizde yazılışları ve okunuşlarının farklı, anlamlarının aynı olduğunu görürüz. İşte böyle kelimelere eş anlamlı kelimeler, yani anlamdaş kelimeler denir. Dilimizde bu şekilde birçok kelime vardır. Sevgili çocuklar, şimdi sizlere bir soru soracağım. Kelimelerin anlamını öğrenmek için nereden faydalanırız? Biraz düşünün bakalım. Aranızda cevabı bulanlar var. Kelimelerin anlamını öğrenmek için Türkçe sözlükten faydalanırız. Şimdi sizinle Türkçe sözlüğe ev ve konut kelimelerinin anlamını soralım mı? Haydi soralım. Merhaba Türkçe Sözlük. Bize ev ve konut kelimelerinin anlamını söyler misin?
Ben Türkçe Sözlük. Kelimelerin anlamı bende saklıdır. Sayfalarımı karıştırıyorum. Kelimelerin anlamını bulup hemen size söylüyorum. Ev, bir kimsenin veya ailenin içinde yaşadığı yer. Konut, insanların içinde yaşadığı ev. Gördüğünüz gibi bu iki kelimenin yazılışı ve okunuşu farklı olsa da anlamları aynı.
Teşekkür ederiz Türkçe Sözlük. Anlamını bilmediğimiz kelimelerde yine senden yardım isteyebiliriz.
Şimdi ev kelimesini bir cümle içinde kullanalım. Bahçeli bir evde oturmak isterim. Ev kelimesinin eş anlamlısı olan konutu aynı cümlede yazalım. Bahçeli bir konutta oturmak isterim. Yine anlam değişmedi. Hediye, eş anlamlısı armağan. Hediye ve armağan sözcükleri aynı anlama gelen kelimelerdir. Hediye kelimesini cümle içinde kullanalım. Arkadaşımın aldığı hediyeyi çok beğendim. Şimdi aynı cümleyi hediye kelimesinin eş anlamlısı olan armağan kelimesiyle tekrar yazalım. Arkadaşımın aldığı armağanı çok beğendim. Gördüğünüz gibi iki cümlede aynı anlamı taşıyor. İki kelimenin yazılışı ve okunuşu farklı olsa da cümlenin anlamı değişmiyor. Evet, okul. Duyuyorum sesinizi. Eş anlamlısı mektep. Bir diğer kelimemiz öğrenci. Eş anlamlısı talebe. Şimdi öğrenci kelimesini ve okul kelimesini cümle içinde kullanalım. Öğrenciler okula koşarak geliyordu. Öğrenci ve okul kelimelerinin eş anlamlılarını aynı cümlede yazalım. Talebeler mektebe koşarak geliyordu. Doğa, eş anlamlısı tabiat. Sonbahar, güz. Şimdi doğa ve sonbahar kelimelerini cümle içinde kullanalım. Sonbahar, doğanın kışa hazırlandığı mevsimdir. Sonbahar ve doğa kelimelerinin eş anlamlarını aynı cümlede kullanarak yazalım. Güz, tabiatın kışa hazırlandığı mevsimdir. Sevgili çocuklar, sizinle örneklerimizi inceledik. Şimdi daha çok kelimenin eş anlamlısını öğrenmek için görsellerimiz gelecek. İstediğinizde videoyu durdurup cevabı siz de bulabilirsiniz. Haydi başlayalım. Kelimelerin eş anlamlarını tahmin edelim.
Öğretmen,
Muallim,
alfabe,
A B C,
doktor,
hekim,
öykü,
hikaye,
nehir,
ırmak,
ay,
yürek,
yaşlı,
ihtiyar,
aş,
yemek,
ayakkabı,
papuç,
kırmızı,
al,
siyah,
kara,
beyaz,
ak,
soru,
sual,
vatan,
yurt,
sene,
yıl,
temiz,
pak,
iri,
büyük,
küçük,
ufak,
misafir,
konuk,
rüzgar,
yel,
neşe,
sevinç,
hatıra,
anı,
ıslak,
yaş,
rüya,
düş,
tamir,
onarım,
Şair,
Ozan,
öğren,
merasim,
sınav,
imtihan,
zaman,
vakit,
barış,
sulh,
savaş,
harp,
cevap,
yanıt,
buluş,
icat,
kelime,
sözcük,
ses,
harf,
kuvvetli,
güçlü,
bırak,
uzak,
fayda,
yarar,
neden,
sebep,
hür,
özgür,
özlem,
hasret,
deneyim.
tecrübe.